Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Tuğruan çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni kareleri yeni görüntüleri ben de sizler için bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.